Bu tarz videoların devamı için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Elysian Bow.
1 numara, son yarışlarında gösterdiği performansla dikkat çekiyor. Özellikle son iki yarışında elde ettiği dereceler umut verici.
Ringho.
3 numara, istikrarlı bir performansa sahip. Son yarışlarında sürekli ilk 5'te yer alması onu öne çıkarıyor.
Bumps Last Grind.
5 numara, geçmişteki dereceleriyle potansiyelini gösteriyor. Özellikle son yarışında elde ettiği ikincilik önemli bir referans.
Jet Querari.
2 numara, Jockey'nin deneyimi ve atın son yarışlardaki performansı, bu yarışta iyi bir sonuç alabileceğini gösteriyor.
Summer Winter.
1 numara, son yarışlarında gösterdiği performans ile dikkat çekiyor. Özellikle son 3 yarışında elde ettiği dereceler umut verici.
Endizeo.
3 numara, önceki yarışlarda elde ettiği dereceler, bu mesafede güçlü bir performans sergileyebileceğini gösteriyor.
Bilingual.
4 numara, Jockey'nin deneyimi ve atın son yarışlardaki tutarlılığı, bu yarışta iyi bir sonuç alabileceğini düşündürüyor.
Far Beyond.
6 numara, daha az yarış tecrübesine sahip olsa da, son yarışındaki performansı ile dikkat çekiyor ve sürpriz yapabilir.
Asaya's Tiara.
1 numara, son yarışlarında gösterdiği performans, özellikle 2 sırada bitirmesi, bu atın potansiyelini ortaya koyuyor.
Trip to States.
4 numara, geçmişteki dereceleri, özellikle 2 ve 3 sıraları, bu atın mesafeye uyum sağladığını gösteriyor.
Mistakes.
3 numara, son yarışlarında istikrarlı bir performans sergileyen bu at, 3 sırada bitirdiği yarışla dikkat çekiyor.
Bella Boop Boop.
9 numara, son yarışlarında 3 ve 5 sıralarda yer alması, bu atın potansiyelini artırıyor ve jokeyinin katkısı da önemli.
Jilted.
2 numara, geçmişteki dereceleri, özellikle 4 ve 5 sıraları, bu atın yarışa katılma isteğini artırıyor.
Parabellum.
5 numara, son yarışlarında 4 ve 5 sıralarda yer alması, bu atın potansiyelini artırıyor ve pistteki performansı dikkat çekici.
Douglas Dragon.
2 numara, son yarışlarında gösterdiği performansla dikkat çekiyor. Özellikle ilk sıralarda yer alması onu öne çıkarıyor.
Moment.
6 numara, hızlı çıkışları ve son yarışlardaki istikrarlı dereceleri, bu mesafede avantaj sağlayabilir.
To the Rescue.
1 numara, geçmişteki dereceleri, bu yarışta da iyi bir performans sergileyebileceğini gösteriyor.
Romeo's Magic.
3 numara, özellikle son yarışındaki birinciliği, bu pistteki yeteneğini kanıtlıyor.
Lunar Rainbow.
4 numara, son yarışlarında gösterdiği tutarlılık, bu mesafede avantaj sağlayabilir.
Teo Toriati.
1 numara, jokeyinin deneyimi, yarışta önemli bir katkı sağlayabilir.
Lady Noir.
3 numara, genç yaşına rağmen, önceki yarışlarda elde ettiği dereceler dikkat çekici.
Patches of Grey.
2 numara, pist koşullarına uyum sağlama yeteneği, onu öne çıkarıyor.
Kudzu.
1 numara, son yarışlarında sürekli olarak üst sıralarda yer alması, onun istikrarlı bir performans sergilediğini gösteriyor.
Hat Trick or Treat.
4 numara, özellikle son yarışında elde ettiği birincilik, bu atın potansiyelini ortaya koyuyor.
Espinoza.
2 numara, jokeyinin deneyimi, bu atın yarışta daha iyi bir performans sergilemesine yardımcı olabilir.
Safe Space.
6 numara, son yarışlarında gösterdiği çıkış hızı, bu mesafede avantaj sağlayabilir.
Warhawk Bomber.
3 numara, pist koşullarına uyum sağlama yeteneği, bu atın yarışta öne çıkmasına yardımcı olabilir.
Birthright.
5 numara, geçmişteki dereceleri, bu atın potansiyelini gözler önüne seriyor.
Unsolved Riddle.
4 numara, son yarışlarında gösterdiği tutarlılık, bu atın güçlü bir performans sergileme potansiyeline sahip olduğunu gösteriyor.
Gloria Mundi.
5 numara, önceki yarışlardaki yüksek sıralamaları, bu atın mesafeyi iyi değerlendirebileceğini işaret ediyor.
Flag Bearer.
6 numara, çıkış hızı ve pistteki performansı, bu atın öne geçme şansını artırıyor.
Lady Sabrina.
1 numara, jokeyinin deneyimi, bu atın yarışta avantaj sağlamasına yardımcı olabilir.
Carnello.
8 numara, son yarışlardaki iyi dereceleri, bu atın potansiyelini ortaya koyuyor ve dikkat çekiyor.
Glamorous Lady.
1 numara, son yarışlarında gösterdiği istikrarlı performans, bu yarışta da öne çıkmasını sağlayabilir.
Gregarious.
2 numara, özellikle son yarışındaki birinciliği, bu yarışta da güçlü bir performans sergileyeceğinin sinyallerini veriyor.
Future Date.
4 numara, mesafe ve pist koşullarına uyum sağlaması, onu bu yarışta avantajlı kılıyor.
Warning Sound.
6 numara, jokeyinin deneyimi, bu atın yarışta daha iyi bir performans göstermesine yardımcı olabilir.
The Mightiest.
5 numara, geçmişteki dereceleri, bu atın potansiyelini ortaya koyuyor ve yarışta sürpriz yapabilir.